Feda eden şehitlerimizin aziz ruhlarını yad etmek ve çelenk sunma töreni için toplanmış bulunmaktayız. Program akışını arz ediyorum. Şehit kabirlerinde dua okunmasıyla törenin sona ermesi.
Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve kina azaben nar. Rabbena ğfir lena ve li valideyna ve lil mu'minina yevme yekumul hisab. Urfa'mızın kurtuluşunun şehitleri olmak üzere burada yatan şehitlerimiz ve tüm şehitlerimizi rahmetle, minnetle, iftiharla anıyoruz, yad ediyoruz. Ruhlarını şad eyle ya Rabbel Alemin. Mekanlarını cennet eyle ya Rabbel Alemin. Kabirlerini pür nur eyle ya Rabbel Alemin. Şehadetlerini kabul eyle ya Rabbel Alemin. Bizlere de hayırlı, imanlı ölümler lütfeyle, nasibi mukadder eyle ya Rabbel Alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.
Gerçekleşecektir. Tüm protokolümüzü.